Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, ne yazık ki acı haber geldi. İki şehidimiz var. Ağrı'da askeri araç devrildi. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Türkiye Milli Savunma Bakanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı, ülke içinde de İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı operasyonlarla teröre ve teröristlere göz açtırmıyor. Teröristleri bulundukları noktalarda, inlerinde, sığınaklarında bulup etkisiz hale getirilmeye devam ediyor. Bunun yanında ne yazık ki zaman zaman da şehit haberlerini sizinle paylaşmak zorunda kalıyoruz. Bugün de şehit haberi Ağrı'dan geldi. Ağrı'da sınır devriye görevi için yola çıkan askeri araç yoldaki buzlanma nedeniyle kaza yaptı. Kaza sonucu ilk belirlemelere göre iki askerimizin şehit olduğu bildirildi. Değerli takipçilerimiz, Ağrı'nın Doğubayazıt ilçesindeki Kozlu Karakolu Gökay Taburu'na ait askeri bir araç sınırda devriye görevi için sabah saatlerinde yola çıktı. İran karayolu üzerinde buzlanma nedeniyle askeri araç kaza yaptı. Yaşanan kazada iki askerimiz şehit oldu. 26 yaşındaki uzman çavuş ve 27 yaşındaki sözleşmeli erin şehit olduğu kazada yaralı askerlerin de olduğu bilgileri paylaşıldı. Kıymetli takipçilerimiz, Suriye'de, Irak'ta sınır hattımızda ve sınır içinde terörle ve teröristlerle mücadelemiz hız kesmeden devam ediyor. Bildiğiniz gibi en son Milli İstihbarat Teşkilatımız ve Milli Savunma Bakanlığımızın koordinasyonunda Suriye topraklarında ve Irak topraklarında Pençe Kılıç Harekatı başlatılmış ve havadan tüm terör odakları vurulmuş, 500'ün üzerinde terörist etkisiz hale getirilmişti. Bunun arkasındansa Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kara harekatının sinyalini vermişti.